Amca kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim.
Sağ olasın yeğenim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim amca. Amca, buradaki çalışmayı açıklayabilir misin?
Yani öncelikle devletimizin polisine, jandarmasına, emniyet güçlerine, şehit düşen bütün askerlerimize, polislerimize Allah'tan rahmet, devletimize, milletimize ve ailesine sabırlar dilerim. Yani Allah sabırdan başka bir şey diyelim. Bu terör belasını Allah kahretsin. Bunlardan canımız yangın. Yani bunun için devletimize Allah sabırlar versin, milletimize, devletimize.
Amin amca.
Evet. Yani bu Allah devletimize çok güç kuvvet versin. Bize köylü olarak büyük bir yatırım yaptı. Buradan bu suyu 5 kilometreden bu kayalıktan bu suyu aldı, bu dereler aşağı götürdü. Yani yatırım müteahhide verdi. Yalnız burayı devletin mühendisleri çıkamıyor. Burası bir atmanın taşın başı.
Evet.
Yani uçurum burası. Onun için biz köylüler olarak bilerekten ve kendinde başında olmak şartıyla bu gözü kendimiz yapmaya karar verdik. Yani suyun gözesini.
Evet.
Bu göze de yalnız tabii ki dağınık. Burada 5 tane göze var. Bu da yani bir 50 metre veya 60-70 metre arayla dağınık bir terekeden sızmayla bunu toplayacağız bu suyu. Buradan devletin götürdüğü 200 metre aşağıdan maslığa katacağız. Ama bunu buradan toplamıyor ve burada yabani hayvanlar.
Evet.
Burada bu suyu yani içinde en fazla domuz olarak yani şey oluyor burada.
Kirletmemesi için.
Bunu koruma içerisine alacağız. Koruma içerisine almak için yalnız buraya tel örgü, demir, böyle buraya beton, böyle bunu koruyacağız. Etrafını çitleyeceğiz.
Bu telefek sistemi yaparak aşağıdaki malzemeleri de
Bu telefek sisteminde yaparak bu aşağıdaki 150 metre, 160 metre yerden bunu trafiğiyle buraya çağıracağız. Yoksa buraya insan yani tek olarak yani çıkıyor. Başka buraya çıkma imkanı yok. Herkes de çıkamıyor buraya. Buranın ancak burayı bilen adamlar çıkıyor. Buraya mühendis falan çıkamıyor buraya.
Evet.
Onun için burada bir çalışmamızı Allah devletimizden razı olsun yani. Ben devletimizden, baştan kaymakamımızdan, mühendislerimizden, valilerimizden, hepsinden, devletimizden kat kat memnunum. Yani çünkü köye büyük bir yatırım yaptı. İçme suyumuz var ama vardı ama sıhhatli değildi.
Yetmiyordu.
Yani
Yetmiyordu yani.
Yeterli değildi. Ancak bu suyu buradan götürmeye karar verdi mühendisler falan, kaymakamımız, valimiz. Bunun için burada çalışmamız var. Büyük bir çalışmamız var.
Yani İnsan gider, hizmet baki kalır.
çalışıyoruz.
Geride kalan insanlara da en azından su yönünden sıkıntı yapmasın.
Geleceğe düşünerekten, yani geleceğe düşünerekten bu bir ecdatlık bir iş yani büyük bir iş. Yani asırlar gidecek bir iş yani bu iş.
Şimdi bu suyun ilk çıktığı 5 tane göze toplanacak bir havuzda.
Evet, toplanacak.
Ondan sonra bu aşağıdaki şelalede
Evet, aşağıdan devletin götürdüğü, devletin yaptığı orada masraf var.
borusu.
Topladığı yer.
Evet, oraya.
Oraya vereceğiz. Bir 200 metre aşağıda, uçurumun dibinde. Oradan vereceğiz yani. Devlet götürdü, köye kadar götürdü devlet.
Zaten borusu zaten yapıldıydı geçtiğimiz günler içerisinde.
Burada 5 kilometre götürdü devlet. Evet, yaptı, müteahhit yaptı, el etti, köye el etti. Depomuz, içme suyumuz, ya, ishalatımız hep devlet yapıyor. Allah razı olsun yani. Devletten kat kat memnunum yani. Katlarca memnunum, senelerce yani.
Amca işlerinize kolaylıklar dilerim. İnanır mısın ben buraya çıkarken bile tek başıma yoruldum yani. Allah size sabır versin.
Sağ ol.
İnanın emekleriniz zahir olmasın inşallah.
Ben de senden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İşte böyle bir çalışmamız var. Artık her kişi Allah, devletimizden, köyümüzde Allah kolaylık versin yani. Köyümden de halkımdan da memnunum. Çok çok Allah razı olsun köyümden. Halkımdan çok memnunum. Halkım yani devletten işbirliği yapıyor yani. Devletle her zaman devletle beraber çalışıyor. Yani devletle beraber çalışmazsa bu işler olmuyor.
Evet.
Devlet millet el ele.
Devlet millet işbirliği.
Devlet millet el ele.
Devlet millet ve el ele.
Millet olmasa devlet olmaz, devlet olmasa millet olmaz.
Aynen. Sağ ol amcam, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlısı Allah hayırlısını nasip etsin. İnşallah hayırlısından bu taşlardan iner şeye kavuşur. Aşağıya da buraya da tabii bu yabani hayvanların koruma için buraya ayrıyeten de bir çeşme yapacağım yani. Onları sularında yapacağım yani.
He.
Yabani hayvanları öyle susuz bırakmayacağım burada.
Çok güzel bir düşünce yani en azından.
Onu da yani bırakacağım aşağı yani suyun şeye biriktiğim yere bırakacağım, oraya bir güzel çeşme bırakacağım. Orada yabani hayvanlar sulansın.
Evet. Sağ ol amcam, Allah razı olsun. Amca köyün içme suyu bu şekilde çözülmüş oluyor ve sıkıntı ortadan kalkmış oluyor. Bir de merak ettiğim konu şu var. Köyümüzün sulama suyu nasıl yapılacak? Yetiyor mu? Yeterli mi acaba?
Yani sulama suyumuz bundan 5 sene önce devlet, Allah razı olsun, devlet köy işbirliğiyle ve 250-280'lik boru verdi. 280'lik boruyla köyümüze gitti. Tamam ve sulama suyuna sıkıntımız yok. Şimdiye kadar zaten sulama suyunun beraber yani aynı kapalı sistem gitti. Kapalı sistem.
Evet.
Yani 5 kilometre yerden, bu da 5 kilometre yerden gitti aynı dağdan taştan. Onda bir sıkıntı yok. Onda şimdi işte sulama suyunu buradan ayıracağız, içme suyunu bundan ayıracağız. Bu içme suyu ayrı olarak gidiyor.
Bu sulama suyu önceden açık kanal olarak gidiyordu. Aynı hat üzerinden bu sefer kapalı oldu. Boru sistemi.
Evet, kapalı sistem oldu yani.
Kapalı sistem.
Kapalı sistem oldu yani. Şuraya kadar kapalı yani, kapalı sistem.
Su
Tazyikli su.
Bir de merak ettiğim bir konu daha var amca.
Buyur.
Asu yaylamızın durumu ne durumda şu an?
Yani asıl mahallemizin durumu mahallesi, mahalle tabii orada bizim bu köyümüz olan yerde bir malcılık diye olmuyor. Yani mal olarak yani dağlık, taşlık, kayalık ama bizim ases maramız o Aksu Mahallesi'nin Aksu Mahallesi'nde biz malcılığı orada yapıyor. Oranın da aynı oraya devlet Allah razı olsun suyunu, deposunu ondan sonra hatta orada sulama suyu var. Bağ bahçe yapıyor orada. Aynı orada 9 ay kalıyor orada. 9-10 ay kalıyor orada. Aynı oranda kanalizasyonu, evlerde şebeke suyu.
Evet.
Yani hepsi yayla ama arattırı, şebeke suyu, içme suyu, sulama suyu hepsi tamam. Yani onu da.
Köyde nasıl sistem varsa orada aynı sistem var yani.
Evet, aynı orada o sistem var. Yani o da oldu yani, tamam mı? Onda yapılacak bir şey yok. Yani her tarafında bir su. Her şeyde bir çeşme yani. Orada bir sıkıntımız orada yok.
Şimdi mesela Asu Yaylası'nın hem hayvancılık yanından baş yaylanın olduğu düz alan var. Oraya yerleşim hiç düşünülüyor mu?
Vallahi yani oraya yani benim arzum çok ama yani halktan birkaç işte kişi olup oraya bir yazlık olarak böyle yani piknik yeri olarak yani oraya yapan olursa ben hazırım yani. Her an için orada tabii yani unutulmuş değil. Oranın da aynı suyu, şeyi, her şeyi hazır yani.
Hem arazi de geniş orada bayağı.
Yani arazi geniş yani orası bir yayla yani doğal bir yer. Onun için mesela biz görüyoruz Trabzon Karadeniz sahilinde. Bizim yaylamızda Karadeniz sahili. Orada aynı Karadeniz sahilinde bir yer. Aynı güzel bir yerdir. Mesela ben burada bu sene 4 ay kaldım o yaylamda. Orada malcılık, kurban besledim. Kurbanlık yaptım orada.
Evet.
Aynı orayı da unutmuş değiliz yani. Oranın da her şeyi hazır yani. Onun için oramızda çok güzel yani doğal bir yer. Yani güzel manzaralı, maralı, ondan sonra suyu, seli. Sabi bir o bizim Aksu Mahallesi ayrı, yayla ayrı.
Evet.
Yaylamız yani yaylamız yalnız zamanla işte iki köyün yaylasıydı. Yani zamanla vazgeçilmiş ama ne de vazgeçmedik. Maramız olarak gidiyor yani orada. Oraya tabii böyle birkaç arkadaş olursa güzel bir yazlık yapmak düşünüyorum yani. Ben hazırım yani. Her an için hazırım, arkadaş bulamıyorum.
Evet.
Yani arkadaş olursa hemen yapacağım yani birkaç arkadaş olursa yanıma.
Bir de amca benim bildiğim köyde bir tane su deposu var. O da bayağı bir eski su deposu. O su deposunun değişme ya da yeni su deposu yapılma durumu var mı?
Hayır yani onu ben demin de söyledim ya, o depo şimdi değişiliyor. Depo yeterli değil mesela. Onun için yeni depo yapılıyor. 75 tonluk depo yapılacak. Onda müteahhit aldı. Aynı müteahhit isale hattını başka müteahhit aldı. Su deposunu başka bir müteahhite verdiler kaymakamlık.
Evet.
O da daha gelmedi. Çalışıyor köylerde yani. Onun için inşallah yakında gelir başlar yani. Başlamazsa yazı yapar. Yapılır. 75 tonluk yeni depo yapılacak. Yeni sistem.
Yeri olarak neresi düşürüyor amca?
Yer olarak yani eksi deponun yeri değil de oradan su çıkmıyor mahalleye. Oranın biraz yukarısından yani.
Hem
Düşün, piknik yerinin yanına düşüyor. Orada piknik yerimiz var. Onun yanına düşün.
ha, yükseklik kot farkı biraz fazla olacak.
Evet. O tarafa.
Her tarafa su gitmesi için yani.
Evet.
Amca ben buraya çıkmadan önce bir şelaleye uğradım.
Mahalleye su çıkmıyor.
Yani bayağı bir yüksekli şelale. Hatta çıkması biraz zor bir mevki. Ben ilkokul zamanındayken bizim eniştemiz vefat etmişti. Vefat ettiği yer, hatta burası bayağı bir Nasıl diyeyim, tehlikeli bir yer. Arazisi bayağı bir tehlikeli. Ve ilkokul zamanındayken eniştemiz vefat etmişti. Bu eniştemiz nerede vefat etmişti amca? Nereden düşmüştü?
Yani bunu söylemeze kıyamam yani bu millet yani uğraşında ama yani işte aynı burada bu şelale olan yerde şimdi ben orada boru sallayacağım. Oradan 100 metre 200 metre boru sallayacağım oradan dibe. Aynı oradan buraya şeye geliyorlar, odun etmeye geliyorlar.
Evet.
İşte Aralık ayında filan. Odun edince oradan ayağı oradan kaymasına orada taştan aşağı düşüyor. Burada taşın dibinde o şelalenin orada. Bunun ölüsü haber geldi ki öldü deyin. Aynı burada bu boruyu sallayacağım yerde.
O şelalenin başı. O suyun ilk aktığı yerden.
Evet, şelalenin başından, evet, şelalenin başından orada ayağı kaymasına orada odun atarken oradan yallah gidiyor. Bir dakika haber geldi köye. Tamam enişte geldik buraya. Adam ölmüş yani. Burada aynı orada. İşte orada ben şimdi çalışayım. İnşallah yani Allah'tan Allah'a güveniyorum. İnşallah Allah yani bir şey olmaz. İnşallah çalışacağım. Aynı boruyu vereceğim. Oradan aşağı vereceğim boruyu ben. Aşağı indireceğim boruyu. İşte onun için işte o şelalenin orada.
Yani amca çok dikkat etmek lazım yani sonuçta.
Evet işte orada yani. Orada menfaat etti. Allah rahmet etsin yani.
Amin, amin.
Böyle oldu yani. Tabii acı bir olay ama ne yapacaksın işte. Kader neyse insanın başına geliyor yazı kadar. Yani çok acı bir olay. Ben de şimdi tabii evden işte şeyler böyle bütün şey yapıyor çocuklar ama ben tedirgin oluyor ama ben inşallah olmaz.
Tedirgin oluyorlar.
Olursa artık kaderimize derim. Ve mühim olan suyun inmesi.
Sağ ol amca.
Suyun köye inmesi.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin.
Sağ olun cümlesiyle.
Unutmadan bir de şunu söyleyeyim. Bu yolu kim yaptı? Bu malzemeleri kimler çekiyor? Ondan sonra buranın içini kim yapıyor? Bir de onlardan hakkında açıklama alırsan sevinirim amca.
Yani buranın ilk yolunu olarak burayı yapan müteahhit bir kendine göre bir yol yaptı. Yalnız biz bu yoldan çalışamadık yani. Onun için buranın Allah razı olsun Reşadiye'mizin, ilçemizin bir büyük esnafı var. Bu işleri yapan İsmail Efendi.
Evet.
İsmail Bey yaptı yani. Dün gönderdi kepçeyi. Allah kat katı razı olsun yani.
Allah razı
Kepçeyi gönderdi ve hiç 5 kuruş da para almadı yani hayır için burayı yaptırdı yani. Burada 2 gündür çalışıyor kepçe. Büyük dözeri gönderdi. Kepçe değil, büyük dözer. Büyük yani çok büyük dözer gönderdi, yaptı. Ve muazzemi çekenler de Tokatlı. Tokatlılar bizim burada köyümüzde bu büyük motorlar olmadığından köyde Tokat'tan o 4x4 motorlar geldi.
olsun.
Onlar çekiyorlar, kabal aldılar. Ve telafi de kuran aynı ayrı bir şey. O da Tokatlı, o da Tokat'tan geldi. O da ayrı öten telafi kuruyor.
Ve malzeme çek gönderiyor.
Malzeme çeken başkası çekiyor ve buradan sonrasında bu veli olan arkadaşımız, yani köyden veli olan arkadaşımız buraya aldı. Adam çalışacak buraya olarak Burayı aldı, 14 bin liraya aldı. 14 bin lira aldı. Burayı yaptıracak. 14 bin lira sahibi gözü buraya korumaya alacak. Ondan sonra 10 bin lira onlar şey aldı.
İşçilik aldı.
İşçilik aldılar.
Evet. Tokatlılar.
Ondan sonra işte malzeme tutuyor 15-20 15 milyar. Böyle işte bu böyle bunu halk yani ödeyecek yani parayı. Yani halk ödemesinde sıkıntı yapmıyor. Allah razı olsun. Yeter ki devlet bu kadar şey yaptığına göre halk da bu şeyi katkıyı yapıyor yani şeye, içme suyu için kullanıyor yani.
Sonuçta yapılan hizmet hepimiz için, köyümüz için yani. Bir de amca konu dışı bir soru soracağım.
Evet, evet.
Şimdi 30 Eylül'de köyde bir yağmur, bayağı bir yağmurlar yağdı ve sel deresinde bayağı bir sel baskın oldu. Hatta o menfez kapandı. O dere ıslahına ilgili son durum ne aşamadadır?
Yani orada şimdi orayı karayollara yaptırdık zamanında. Bundan 2-3 sene önce Karayollar Eksen diye bir şirket yaptı. Allah razı olsun yaptı. O zaman ben dedim onlara, dedim burayı alçak yapıyorsunuz, bu tıkanır dedim. Ve dediler biz projeden dışarı çıkamıyoruz.
Evet.
Karayollar bize şey olarak yani hediye olarak yani hediye diyelim yani bir orayı karayollar bir derenin içine masta şey yaptı, menfez yaptılar. O da tabii hemen geçen sene tıkandı, pek ettim. Bu sene hemen de temeli tıkandı. Az geliyor. Onda geçen de dağıttı sel yani bir anda dağıttı. Ve orada Allah nasip ederse Samsun'da devlet su işleri geldi, ölçümünü yaptılar.
Evet.
Samsun'dan geldi mühendisler, iki tane mühendis. Ve oraya yeniden dereyi ıslah yapacaklarını söylediler. Yani geliyor önümüzdeki sene ihale vereceğini söylediler. Proje hazırlıyorlar. O derede oradan aşağı ıslah olacak ve köprülerde 3 tane de köprü koyacaklar o dereye. O zaman o köprü de yapılmış oluyor. Şu an için yani o köprü daha çalışacak bir durumda değil yani.
Değil yani.
Değil.
Ya bu dere ıslahı şeyden başlayacak, Göbek tepesinden başlayacak. Ta ırmağa kadar gidecek yani ıslah çalışması.
Derenin üst başına şey yapacaklar. Asas derenin yani köyün üstüne. Oraya bir dinlenme şey yapacaklar. Toplama yeri yapacaklar. Ondan sonra tekrar oradan da alacaklar.
He.
Irmağa kadar yapacaklar.
Amca teşekkür ederim her şey için.
Sağ ol.
İşlerinizde kolaylık dilerim amca.
Ben de senden teşekkür ederim. Önce devletimizden. Devletimize çok teşekkür ederim. Devletimiz bizi unutmuyor. Her an için devletimiz yanımızda. Biz de devletin yanında, devlet de bizim yanımızda. Çok çok teşekkür ederim. Allah devletimize ömürler versin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Devletimiz, milletimiz, bayrağımız dalgalansın.
Ama şunu da bilin ki amca, Reşadiye köyler içerisinde en çalışkan muhtar olarak hep sizin isminiz zikrediliyor köyler arasında.
Ya yani şimdi ben artık bu işi yani bu işi 30, 38, 39'a girdim. 39 senelik muhtarım ben. Yani artık bu torpak benim, yani ben artık benimsemişim, yani seveyim, köyümü de seveyim, milletimi de seveyim, halkımı da seveyim. Yani sahi ben yani evine, yani ev işiyle, şundan bundan bir işim yok. Çok şükür Allah'a ben emekli bir şeyim.
Emekliyim var. Ondan sonra köye çalışayım yani bu işi köye çalışmayı kendimi yani kendi memleketime çalışmayı bir yani kendime borç bilmişim, alışmışım. Duramayayım ben yani. Ben çalışmadan şu yaşta ben kazma kürek elimde böyle burada bu teli ben işte veli arkadaşımızla beraber ona yardımcı olayım böyle. Ona yani buranın kontrolünü yapayım ve ona yardımcı olayım. Çalışmayı seveyim ben yani doğal olarak yani ben çalışmayı seveyim, tembelliği sevmeyeyim. Onun için yani bu çalışmasam olmuyor.
Ne mutlu.
Yani devlete yani devlete, millete, köyüme yardım etmeyi istiyorum ben daha doğrusu.
Ne mutlu.
Bu yani maddi olarak ben yani maddi olarak bir hayır hasenat yapamıyorum ama yani bilek gücüyle ve şeyle çalışmayı istiyorum. Bu işte Allah yanında zayi olmasın. Bunu derim yani. Tamam. Allah devletimize razı olsun. Ne diyeyim ne diyeyim. Devletimizden kat kat Allah razı olsun. Bayrağımızı Allah başımızdan düşürmesin.
Amin.
Bayrağımız parlasın.
Amin amca.
Tamam böyle.
Amin amca. Sağ olasın amca.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol amca.
Evet.